Güvenlik kamerasına yansıyan dehşetin adresi Adana'daki bir iş merkezi. Saldırıya uğrayan kişi önce ne olduğunu anlayamadı. Bir kapıdan silahlı saldırgan, diğerinden bıçaklı zanlı çıktı. Peşi sıra bir üçüncüsü. Üçü birden saldırdıkları adamı merdivenlerden atar gibi kovaladı.
Biri tabancayla vurdu, diğeri bıçakla yaraladı. Adana'da iş merkezindeki dehşet anlarını güvenlik kameraları kaydetti. Aynı iş merkezini daha önce beş kişi silahla basmış, bir kişiyi ağır yaralamıştı. beş ay sonra yine silahlar patladı. Son olayda taraflar arasındaki tartışmanın nedeni bilinmiyor. Görüntülerde bacağından vurulan adamı diğer kapıdan hışımla çıkan bir başkası omzundan bıçakladı. Üç kişinin darp ettiği adam yaralı halde kaçtı. Silah ve bağırışma sesleriyle birlikte binada panik başladı. Çevredekilerin ihbarıyla iş merkezine polis geldi. Olaya karışanlar gözaltına alındı. Polisin soruşturması sürüyor.